Değerli dostlar, Karabük Safranbolu'da e, Kristal Teras'a geldik. Safranbolu'ya girmeden yedi kilometre mi? yedi kilometre veya on kilometre öncesi. Bu Ulus tarafından gelirseniz. Bartın Ulus yolundan. Evet. Gerçekten gelmeye değiyor. üç lira bir jeton ücreti var girerken.
Bunu almıyoruz, bunu alıyoruz. Kaç yaşında?
Ben parayı vermiştim.
Sert kızım biraz. Ben bunu yapamam. Sert yapmış. Ben seni balkona götüreyim.
Cam teras aşağıda.
Bana bir şey yedireceksin.
Böyle güzel bir mekan. Oh. Hemen aşağı ineceğiz arkadaşlar.
Ben şimdi nasıl öğrendim? Zaten bir zahmet duruyor.
İşte cam teras arkadaşlar. Bayağı kalın.
Ee, bu camda resim çekilmiyor mu gerçekten?
Geceler.
Güzel mesafe çok güzel yani. Arkada var ya, bak şu şeyin içinde kayaların arasında çay yeri falan var.
Saat bir buçuk.
Mağara kapalı.
Mağara çıksak yarım saat kaybederiz.
Ben üşeniyor muyum? Bak sen üşeniyorsun. Sonra diyorsun ki bana üşengeçsin.
Ya bu sallanıyor.
Gel bak şimdi gel. Şunu bir sallasana Ömer. Gel lan gel. Gel bir şey olma gel.
Sen beni değil, kendim
Our teacher at university, Bülent Ecevit University. Please, what do you think about this place? Good.
Imagine, imagine.
Imagine. And?
Canım. Canım.
And nothing.
Hocam bir şeyler Oh.
Hey, they are coming from that side.
Bence şu tarafta daha iyi olabilir.
Tek kelime dedi hocam. Amazing dedi. Muhteşem, şaşırtıcı. Güzel. Ah.
Video?
Their teacher, uh, Dorian teacher at uh, Bülent Ecevit University. Uh, please, what do you think about this place?
Oh, it's uh, this place is very great.
Ama böyle olunca karanlık oluyor.
It's great place. I like here, and uh, it's a little bit dangerous. You see here around.
<laughs> Dangerous.
It's uh, yeah, yeah, it's dangerous.
Tehlikeli diyor hocam. Hmm.
Yeah, it looks like uh,
The Grand Canyon.
uh,
From America.
canyon, and the height is very huge. So we are here, and this place is dancing with us.
Oh my God.
<laughs> Yeah.
Dancing. <laughs>
Okay, so people should come here to see, but not so many at once because they could fall, could fall down. Yeah, and
Düşecek gibi. Hakan Bey, sizler ne düşünüyorsunuz efendim?
Ne düşünüyorum? Ee, hocalarımızla geldik buraya. İşte onlarla beraber geziyoruz.
Evet hocam.
Dorin hocamla.
Evet, Dorin hocam Romanya'dan.
E, from Romanya'dan.
yeah,
Yes.
Romania.
Ee, gayet güzel. Biz de çok e, beğendik burayı.
Diğer hocamız da Hindistan.
İyi ki gelmişiz dedik.
Evet.
Buradan sonraki turumuz Safranbolu merkeze gideceğiz galiba.
Evet.
Oradan da e, inşallah tekrar geri akşama doğru da Zonguldak'a döneriz.
İyi, güzel.
İstiyorsanız bir de e, en
Enough. Hocamız da Hindistan'dan arkadaşlar.
evet.
Tamam mı? Bülent Ecevit Üniversitesi'nde e, hoca.
Yardoç.
Yardımcı doçent. Dorin Hoca doçent.
Um, O D M.
E sen ben niye çekmiyorsun? Kamerayı al bakayım beni.
İşte sen de ben çekmedim, ben de seni almadım.
Yok, sen her türlü kameradasın. Oğlum güzel tut lan.
Şu an kameraya mı alıyorum? Şu kameraya mı alıyorsun şu an?
Ya arkadaşlar var ya, bak ben size şunu söylüyorum. Bir yere gezdiğiniz, gittiğiniz zaman var ya, böyle çılgın insanlarla gideceksiniz. Ya oraya gideceğiz, yok gitmiyoruz, oraya gitmiyoruz.
<laughs>
Nereye gideceksin kardeşim? Gezmeye gelmişsin, gideceksin ya. Allah Allah.
Nereye gidiyorsun abi peki şu an?
Vallahi ya. Hadi mağaraya gidiyoruz.
Hadi, let's go.
Hadi bakalım.
Come on.
Gerçekten arkadaşlar ya, çok muhteşem bir yer, kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Ama yanınıza alırken böyle sağlam insanlarla gelin yani. Öyle yok oraya gitmiyorum, buraya gitmiyorum diyen insanlarla asla seyahat etmeyin bence. Sinirlerim bozuldu. İşte ülkemizin güzellikleri arkadaşlar. Buraya kadar gelmişim, mağaraya gitmesem olmaz. Kimseyi de tınlamam arkadaşlar. Mağaraya devam. Hadi bakalım. Gelen gelir, gelmeyen gelmez.
sekiz kilometre mi diyor? Doğru mudur? Yanlış anladım.
Arkadaşlar mağara sekiz kilometre. Bunun için yeterli benzinimiz var mı? Bilmiyorum ki. Herhalde gidemeyeceğiz ama.
Bugünlük bu kadardı.
Gidemeyeceğiz herhalde.
Abi ne yapalım, inelim mi inmeyelim mi?
Durmam. Arkadaşlar mescit var.
Burada fazla vakit geçiremeyiz abi.
Namaz kılmak için.
Bir daha boyuna
Yukarıda ücretli otopark var. Meğerse burada ücretsizmiş.
gidelim.
Boşuna verdik parayı. <laughs> Ama katkımız olsun ya. Üzülmüyoruz.
Açlıktan.
Ha, şu an güzel.
Bastım abi. E abi al.
Evet arkadaşlar var ya, gerçekten ülkemiz güzel. Tamam mı? Safranbolu, Karabük.
Evet.
Evet. Cam teras.
Şu an şu an biz neredeyiz? Ee, e,
Şu an biz şeye gidiyoruz ya. Nereye gidiyoruz? Arkadaşlar şelaleye gidiyoruz. Aşağıda ha, ama yeteri kadar şarjımız yok ya.
yürüme yer, şey var.
Şansa bak. Evet, ah.
Ee,
Kilometrelerce yol yürüdük. Gezdik. Normal yani.
bugün hakkındaki düşüncelerini alabilir miyiz?
Ama ülkemiz güzel. Ya dediğim gibi her şey güzel. Türkiye is beautiful. No problem. But E, passenger is important. Yani yolcularınız arkadaşlar gerçekten arkadaşlarınız önemli. Yani öyle ben oraya gitmeyeceğim, buraya gitmeyeceğim. Gelmiyorsan gelmeyin dedim mesela hocalara. Evet, onlar orada oturuyor. Biz, biz gitmeye devam ediyoruz.
Öteye git biraz. Sen devam et.
Biz yürüyoruz arkadaşlar. Biz zaten buraya gezi için geldik değil mi?
Evet.
O zaman gezeceğiz.
Gez abi.
Türkiye'mizi seviyoruz. Yeter. Biraz manzara alalım.
Tamam al abi. Devam ediyor video.
Evet. Hakan kardeşim sağ olasın, benim gibisin lan. Devam et böyle.
Eyvallah abi, ne demek, her zaman.
Ya.
Biz buraya gezmeye geldik.
Ha. Ha. Aferin.
Yani.
Arkadaşlar kanyon girişi. Danışma. Neresi burası? Tokatlı Kanyonu yürüyüş parkuru ve şelale diyor tabelada. Evet.
Burada iki buçuk lira oğlum.
Burada iki olsun, katkımız olsun. Kazansın ülkem ya. Dert etme, iki buçuk çok değil. Arkadaşlar e, tarihi İncekaya su kemeri de karşımızda.
Çalışıyorum abla, çalışıyorum. Habire arayıp durma.
Gel abi gel, bu taraftan gel.
Evet, çok güzel.
İnelim mi?
Buradan. Uh, şurası da güzelmiş lan.
Hadi gel inelim.
Dur.
İnelim de.
Şuraya alalım. Oraya mı inelim? Gel gel şöyle. Ha, para vereceğiz.
O parayla geç.
Dur.
Ben vereceğim, dur.
Arkadaşlar iki buçuk lira kişi başı verdik. Geçiyoruz. Ha, böyle yerlere geldiğiniz zaman e, vereceksiniz artık iki buçuk, beş, on.
Buradan geçiyorsun abi.
Ya bunun hesabını yapmayacaksınız. Ve tatile gidiyorsanız para harcayacaksınız. Biraz da esnaf kazansın ya. Onu alma, bunu alma. Olmaz yani.
Burası değil.
Dağları çek, merdivenleri.
Harika ya. Şurada oturmak. Hakan geç bakayım şuraya otur bakayım.
Abi çok.
Dikkat et çökmesin ha.
Burası kral.
<laughs>
<laughs> Kral koltuğu. Gördüğünüz gibi e, kar, karşı tarafta karşı tarafta hangi kemerde abi bu?
Evet, dur bir de ben oturayım. Tut bakayım. İncekaya su kemer.
İnce kemer, su kemeri. Ben de seni çekeyim abi bir.
Evet, titretme bakalım arkadaşlar. Gerçekten güzel. Wow. Nice.
Huh. Oo, very nice. Gözlüğünü de taktın abi. Oldu sıfır sıfır yedi James Bond.
Hayat bu ya.
Abi tamam, fazla havalanma da hadi gidelim. <laughs>
Yeter lan bu.
Evet.
Harika.
Hakan şu köprüde güzel.
Abi köprü güzel.
Beni alırsan daha güzel olacak.
Alacağım abi gel.
Ah, ben ya öyle beni kameraya alan e, biri olacak yanımda ya.
Sen devam et.
Kendi başıma geziyorum. Gel bakalım Hakan'ım.
<laughs> Sonunda abi.
Gel bakalım. Oho! Süper ya. Arkadaşlar harika.
Where do you come from here?
Lan hocalara varsak hiçbir şey yapamayacağız. Gidiş. Ha, on the right.
Mağara kafe, kır kahvesi, şelale.
Mağara kafe, kır kahvesi, şelale, gidiş.
On the right and here.
And sure.
Where is?
Please.
Okay, I'm coming.
İşte konuşabilirsin ya.
Yok abi, biz İngilizlere de hitap ediyoruz.
<laughs>
<laughs> İngilizce. Şöyle alayım ben etrafı da araya gitmesin.
Hakan yanımıza gel.
Ee,
İşte bu. İşte Türkiye arkadaşlar.
okay.
Yes.
Al.
Wow, işte böyle koşacaksın. Aferin.
Bizim Adıyaman ilinin Gölbaşı ilçesi Savran köyünde de bizim arazimizde de aynı böyle bir kanyon var.
Böyle bir kanyon var. Evet.
Ee, aslında e, hükümetle görüşüp veya ilçeyle görüşüp belediyeyle e, güzel bir yerde yapılabilir böyle insanların ziyaret etmesi için.
Evet. Sen mi? Onlar bence sen yap.
Hatta ben yapayım yani, niye onlara yaptırayım?
Bence. Aynen.
Kendim kazanayım, devlet kazansın.
Sen kazan. Ülke kazansın.
Aynen.
Okey. Süper.
Profesör.
Hakan. Yerleri görüyor musun? Ne kadar güzel bir yer. Ya arkadaşlar ben burada ne görüyorum biliyor musunuz? Yani para kazanmanın var ya gerçekten mazereti yok. Her tarafta para kazanıyor. Adama dağın başında ya ekmek kazanıyor. İş yok güç yok diyorlar. Katılmıyorum. Ah. İşte şurada görünmek istiyorum dostum.
Ah bak. Nerede abi? Gel.
Maral. Devam. İşte iş, işte meslek. Nereden geliyorum abi? Tunceli'den çık, git Zonguldak'a, Zonguldak'tan gel. Aha Karabük'te dağların başında. Ha, ekmek. İşte iş.
Aynen. <laughs>
Tek abi bak ne güzel.
Aa iş abi.
Mağara kafe. Abi biz burada bir kahve içmeliyiz. Abi ne kadar kahve?
Uçmalıyız.
Yedi buçuk lira. Evet kahve. İki tane kahve istiyoruz abi.
Tamam abi.
Bu abi dağın başına açmışsa arkadaşlar yedi buçuk da verirsin, on lira da vereceksin, on beş lira da vereceksin.
Alalım.
Ben ben öyle düşünüyorum yani. Bu güzellikleri bize sunuyorlar sağ olsunlar.
Eyvallah. Buyur abi.
Hakan, mekan güzel.
Abi aşağıyı da gezelim.
Beğendin mi?
Tabii beğendim.
Beğendin mi?
Ben burayı çok beğendim. Ee, Nevşehir'de de bir tane kanyon vardı ama ismini unuttum. Burası da.
Boş ver, şimdi Nevşehir'de değiliz. Ha orada da var yani. İyi güzel.
Ha, orada da var. Tabii ki değerlendirmişler gayet güzel.
Sonuçta Türkiye'miz. Evet. Süper. Süper.
Ama e, manzaralar aynı yani.
Bak Tares Kafe'yi arkadaşlar bakın abi.
Güzel.
Abi bir şey söylemek ister misin?
Ne gibi?
Bir şey söylemek ister misin? Şu an kameradayız.
Ben şu an kahve yapıyorum.
Kahve yapıyorsunuz.
Hoş geldiniz diyeyim ben size.
Hoş geldin.
Millete
Gelmelerini tavsiye ediyorsunuz değil mi? Gelsin.
hizmet, hizmet ediyoruz ha.
Aa süper. Arkadaşlar bakın şu güzelliği görün. Bak hop. Şu mağara.
Ee, biz bu videoyu uluslararası arenada tanıtmak istiyoruz, göstermek istiyoruz insanlara.
Bak mağara bildiğiniz. Evet bak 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 bak.
Ee, abi ismin neydi? Hüseyin abinin mutlaka gelip kahvesini içmelisiniz.
Evet güzel görünüyor ha.
Biz de birazdan deneyeceğiz.
Mağara kafe olarak.
Mağara kafe evet bak bak.
Mağara kafe.
Aha. An işte bu közde kahve arkadaşlar.
Ee, esnafımızın da reklamını yapalım tabii ki her zaman.
Evet. Okey. Şu oturacağınız yerler şey odun değil mi? Hmm. Güzel ya, güzel bir ortam. Abi iyi düşünmüş vallahi. Hüseyin abi tebrik ediyoruz. Ah. Evet buradan teras.
Ya çok iyi ya. Niye gelmediler buraya ya? Şimdi onların...
Ya yorgunluk hissediyorlar. Yaş da vardır belki. Bir de Safranbolu'yu çok merak ettiler. Zaten yolumuzun üzerinde Safranbolu ya. Bir yarım saat, bir saat e, buraya ayırmaya değer yani. Safranbolu'yu zaten gezeceksin. Arkadaşlar sallanıyorlar, salıncaklar filan. Of. Ay. Eğlenmenin yaşı yok arkadaşlar. Görürsünüz güzel bir salıncak keyfi. <laughs> Yamuk. Yamuk yamuk gidip geliyor. Oh. Güzel mekan. Bakın.
Gayet güzel. Çekeyim abi, ver istiyorsan, bu atmosferde seni de görüntülemek lazım. Evet abi.
Ortam harika.
Harika. Devam edelim.
Ben oradan indim.
Ne kadar güzel.
Çok güzel, aynen abi. Hocaların buraya gelmemekle pişman olacak.
Bu arkadaşımı da gel, bu arkadaşımla biraz sohbet edelim. Kardeşim merhaba, nasılsın? İyi misin? Adın ne?
Mehmet Yiğit.
Ne?
Mehmet Yiğit.
Mehmet Yiğit. Mehmet Yiğit, oraya baksana bak kameraya.
Kameraya bak.
Neredesin sen?
Nereden geliyorsun?
A ara Araçlı.
Nerelisin? Nere?
Araçlı.
Araçlı.
Maraş, Maraş.
Maraş.
Araç.
Araç.
Araç nerede?
Araç nerede? Karabük'te mi? Safranbolu'da mı? Nerede? Ya burası yakın yani değil mi?
Uzak biraz. Bir saatlik bir yer.
He, uzak. Tamam.
Hmm.
Okuyorsun. Büyüyünce ne olacaksın?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. İnşallah güzel bir şeyler olursun. Tamam. Bir el salsana şuraya.
Hadi görüş. El salla hayranlarına.
Aha, iyi hadi bakalım.
Tamam. Al abi.
Bakalım. Ortam very nice. Ha, tekerlek. Bazen mutluluk uzaklarda mı desek ya? Tarın oturduğu yere bakın. Bak ne kadar güzel. Aa, çekiyorum. Ya karanlık mı ya? Bak. Abi. İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin. Bak. Güzel. Bak ne kadar güzel bir çocuk.
Bak hayranların seni izleyecek buradan.
Çok işte. El salla.
Tamam, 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 yok.
<laughs>
Tamam.
Hakan aman lan.
Tamam abi, yavaş çekeceğim şöyle.
Ben şey yapayım, siz çekinin.
Sonra korkuttum adamı ya.
Abi seni. <laughs>
O resim değil, kameraydı.
Kamera kamera.
Arkadaşlar ortam gerçekten güzel. Böyle gelin oturacaksınız.
Aynen abi.
Tamam. Geç biraz da sen otur bakalım.
Tamam abi. Eyvallah, devam edelim.
Oturmayacaksın.
Yok.
Peki. Bak ortama bak.
Şurayı
Bak şu hanımefendiyle beyefendinin oturduğu ortama baksana. Ne kadar romantik.
aynen yukarıdan da alalım biraz şöyle. Aşağıdan yukarıyı.
Böyle. Kamera. Vay. Hakan.
Çocuğu da ağlattık ama.
Şey ya. Geçmişi satın alamazsınız ama geleceği sat- satın alabiliyorsunuz parayla arkadaşlar. Hayatınızı değiştirebilirsiniz. Eğer memnun değilseniz hayatınızdan şimdi tam zamanı. Bir şeyler yapmalısınız.
Dönelim mi?
Ortam gerçekten harika. Hakan Bey yoruldu herhalde. Güzel bir yerde oturuyor.
Aynen, biraz yoruldum ama enerjimi yine alırım birazdan yani enerjimizi.
Vay süper.
Sıkıntı yok. Enerji alacak insanlar var burada biliyorsunuz.
Süper.
İnsanlar güzel.
Evet. Everything is beautiful. Oh.